Evet, 3 Ekim 2025 saat görüldüğü üzere 5'e 5 var. Yaklaşık 35 dakika erken geldik. Volkan abiyi hemen aydınlatmaya çalıştık ama o zaten aydın bir insan olduğu için naçizane ışığımızı getirmek istedik. İşte bu sözün sahibine geldim. 7 bölge 7 iklim. Evet, şöyle. Burası Konakoğlu Aile Kabristanlığı. Birazdan Volkan abime dertleşmeye başlayacağım.